Nuane foda kudus nganga ay kauda kauda ashute kauda nga.
G L K'yla son yolculuğumuz olacak. Kaporasını aldık. İz-, müsaadesi çünkü Tesla almayı düşünüyoruz demiştik ya. Tesla'nın gelme süresi biraz uzak. iki aya kadar. Bir ay sonra satışını vereceğiz. Kahvaltı öncesi port bagajı deneme, mazot alma. Kızım da biraz kendini hissetmiyor. Belki bugün gitmeyiz ama bakayım dedim, bir çıkayım. Ankara'nın girişi şurada Taymek var. Oradan bir şeyler aldım. <laughs> Evde hiçbir şey kalmadı. Yemek yiyecek yerde yok. Her yer, bütün fırınlar kapalı. Yarı depoydu, ne aldı? bin yüz. Ufaklık şimdi daha iyi hissediyor. Yola çıkalım. Camları sildim. Camları silelim. Yani cam temiz çıktığı zaman sanki araba yıkanmış gibi hissediyorum. Daha hoşuma gidiyor. Böyle olunca bir yola çıkmadan önce camları önce bir temizleyelim. Yola çıkma zamanı, bakalım neler olacak, beraber görelim. Sivrihisar Aşağı Kepen, yani Sivrihisar'ı geçtik, Afyon'a yaklaşıyoruz. yüz kırk altı yazıyor araç bilgisayarı ama tabii sabah da biraz dolandım falan. yüz yirmi kilometre civarı yol yaptık. Şu an için durumlar iyi. Şey, e, port bagaj ses nasıldır bilmiyorum. Klima falan da çalışıyor da. Orta seviye yani, hiç sıkıntılı bir durum yok. Yakıt yedi nokta iki gösteriyor. O tabii şey, port bagaj da var. Bir de bundan sonra biraz daha akıcı yol. Zaten Ankara'dan sahile iniş hep yokuş aşağı olduğu için biraz daha az yakıyor. CarPlay'de, e, gösterebilirsek on dokuz kırk yedi'de varacağız diyor. yirmi ile çıktığımızda yola altı saat yirmi beş dakika diyor. Tabii o sürüş süresi. Dinleniriz, yemek yeriz falan, beş yüz kırk üç kilometre. Şey konuşuyoruz yolda da işte Tesla'yı artısı ne, eksisi ne. Şarj eder mi işte bakıyoruz o geçtiğimiz yerde şarj istasyonu dolu mu boş mu falan. Onları planını yapıyoruz. Diyorum hani baktım boş şarj gördüm. yirmi dakika takarım ya. Ne olacak? Hani öbür tarafta risk almaktansa. Öyle yola devam. Yolu da göstereyim size. otuz bir derece dışarısı. Yavaş yavaş gidiyoruz. Cam filmleri iyi çalışıyor. Rahat. Yakmıyor ama sıcak tabii. Yapacak bir şey yok. Mercedes'te yola devam. Böyle kapalı bir benzinlik buldum. Biraz başı ağrıyor ufaklığın da. Olmazsa bir İlyadin falan alacağım. Herhalde sinüsleri tıkandı, başı ağrıyor. Buraya da böyle böyle bir marka kapatmışlar. Ağaç altı aradım da bulamadım. Artık dedim işi uzatmayalım. Şey, G L K'nın keyfi iyi, durumları iyi. Yavaş yavaş gidiyoruz. Biraz port bagaj ses yapıyor sadece. Ama o da şeyde az önce dediğim gibi çok rahatsız edici bir durumda değil. Trafik var ya bayağı şey. Aslında böyle eskiden babalarımızdan alıştık. Hiç durmadan böyle hızlı hızlı gitmeye hiç gerek yok. Yani yavaş yavaş gitmek de güzel. Elektriğe <laughs> hazırlık. Hadi bakalım.
Öyle olunca da artık bu sefer şey almadık. Ne alıyoruz? Bükme, <clears throat> afyon ekmeği, sucuk. Ben karaciğer ameliyatı oldum pandeminin içinde. Şey karaciğer diyorum, safra kesesi. O yüzden de pek sucuk da eskisi gibi yiyemiyorum. Başı da ağrıyınca bir ilaç milaç alacaktım. Afyon'un dışında bir özel hastane yakınındaymış. İçeri girsek kırk beş dakika yazık onu bekleyecekti. Öyle olunca fast food yedik artık, yapacak bir şey yok. Sucuk falan da dışarıdan almamak lazım. Bizim bir kasabımız var. Normalde oradan alırız. Zaten o da muhtemelen açmamıştır Kurban Bayramı'nda. Camı önce A P C ile siliyorum. Reels paylaştım bununla ilgili önceden de. A P C ile ana temizliğini yapıyorsun. Sonra yağları kalıyor. O yağları da Fast Glass'la temizliyoruz. Gerçi bugün şansımıza şey fena değil. Ee, kötü değil yani şey. Sinek olayı. Bu Fast Glass'ta narenciye yağı var. Kalan yağları söküyor. Biraz da parlaklık veriyor cama. Ben kullanıyorum, seviyorum. Şeyi de sağlıyor. Dışarıdan da parlaklık veriyor. Eğer hani arabayı yıkadıktan sonra kullanırsanız camlar dışarıdan daha parlak gözüküyor. Port bagaj full, şey full. Bizim bu eşya hastalığı çok. Fazla da bir şey yapmadım, sıkıştırmadım aslında da. Yine eşyamız bol. Mazot doldu da. Pompayı ben kendim yaptım, biraz garipsiyorlar. Ama herhalde yetişemiyorlar. Ben şey yapayım. Azıcık daha da olsun. Ha, vermiyor artık. Burası, e, tabelalar biraz küçük kaldı. Düz gidersen İzmir, sağa dönersen Sandıklı, Burdur, Isparta, Denizli, Antalya. Ben e, Denizli üzerinden gideceğim. yedi ile uzun yol videosunda da oradan gitmiştik. Yeni bir çevre yolu gibi bir şey vardı. Yani ben orayı daha çok sevdim. İzmir tarafını kullanmayacağım. Zaten orası altmış kilometre daha uzun. Bakalım. Ekmeğimizi de aldık. Buradan odun herhalde değil mi? Aşağısı odun da şimdi kapattım.
Aynen odunla da oluyor, hayvan tersiyle de.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Anladım.
Nuane koda kudus nganga ai kauda kauda ashute kauda nganga. Abawa shidaya mama ai nganga tai nganga tai watishkinga.
Nuane kota kudus nganga ai kauta kauta ashute kauta nganga.
Arkamda Salda Gölü var. Yıllardır bu yoldan geçeriz. Hanıma dedim, gerçekten Salda Gölü mü ki? Biz orayı başka, ya Akdeniz'de biliyoruz. Bir baktık kırk kilometre yol tabii şey, böyle tek şeride düşüyor çoğu yerde. Ama mekan harika ya. Vallahi. Şimdi aşağı ineceğiz, yani şu sahillere inmeye çalışacağım bakalım. Sahilleri genel olarak gölün hepsi galiba öyle beyaz. Sahile indik. Burası belki de tarih öncesi dönemde meteor çarpmış. Böyle zem, e, buradaki beyaz kumu bakteriler oluşturmuş. Eşim araştırdı biraz ben arabayı kullanırken. Yol gördüğünüz bayağı bir twisty kıvamında virajlı bir yoldu. Tek şerit. Buranın, buraya hep gelen alışıktır da ben çok alışık değildim. O arada bakmış. Böyle elinize aldığınız zaman e, beyaz ve siyah karışık, sanki o siyahlar volkanik gibi veyahut da böyle hani meteorsal bir malzeme gibi. Tam da bilmiyorum araştırmadığım için. Ama şöyle baktığınız zaman değişik. Asıl mekana giriş yok galiba. Orada hiç insan yoktu. Asıl Salda diye bir yer var. Burası, burası da Doğan Bey mi, Doğan Baba mı? Bir şey e, plajı, ismini tam bilmiyorum. Etrafında hep tepeler var. Burası rakımı da yüksek. Çevreleyen tepeler var. Çok güzel bir mekan. Şey yapan, suya girenleri de görüyorsunuz. Ben beğendim. Spontan kaç senedir geçiyoruz da. Aslında görüyordum da diyordum o, o Salda değildir falan diyordum. Bu seneye nasip oldu. Biz yavaş yavaş Didim'e devam edelim. Mekan da böyle. Videonun sonuna geldik. Biz tatile geldik. İki buçuk haftada geçti aslında. <laughs> Videoyu şimdi kapatma ihtiyacı duydum. Çünkü bazı şeylerin olgunlaşmasını bekledim. Port bagajı söktak artık çok rahat yapıyoruz. Bu şeyde, bu tatilde port bagajın şu arka ayakları, yani arabayı satsam da ben geliştirmeye devam. Şu arka tarafın önündeydi. Bunu böyle ayarladım. Ee, bu G L K ile son video. Muhtemelen siz bu videoyu izlediğiniz zaman G L K satılmış olur. Tatilin içerisinde de e, Tesla'dan vazgeçtim gibi. Bugün e, İzmir'de güzel bir araba gördük. iki yüz beş. Dediğim gibi videoyu yayınladığım zaman netleşmiş olur. E, Station Estate bir araba gördüm, Mercedes. Ona bir bakacağız. Olursa kapora vereceğiz. Normalde esnaftan çok araba almak istemiyorum ama bu ünlü bir esnaf. İzmir'in ünlü esnaflarından bir tanesi, üç dört tane var. Bakalım nasıl bir tecrübemiz olacak, göreceğiz. G L K bu tatilde yaptık. Çok güzel anılar biriktirdik. Teşekkür ediyoruz ona. Her şey iyiydi.
Ee, Yusuf abiye de hayırlı olsun diyoruz. Ondan da onunla da ilgili görüntüler olursa satış esnasında falan şimdi eklerim. Yarın satış vereceğiz yan yana. İki araba.
Ağlamamak elde değil.
Neler oldu bilmiyorum ama hayırlısı olmuştur umarım diyorum. Görüşürüz.